Ben Oğuzkan Seziş, Fatih Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknoloji Alanı 9. sınıf öğrencisiyim. Projemizde takım kaptanı, grafik tasarım sorumlusuyum. Takımımızın adı BilYe, projemizin adını Yedim Biliyorum. Gelecekteki sağlıklı toplumlar için doğru beslenmek önemlidir. Bu projede özellikle paketli gıdaların günümüz gıda tüketimi içerisinde önemli bir yere sahip olduğu gerçeğinden hareketle geleceğin yetişkinleri olacak gelişim sürecindeki bireyleri gıda etiketi okuryazarlığını kazandırmak amaçlanmıştır.
Ben Tunç Akkerman, Fatih Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknoloji 9. sınıf öğrencisiyim. Projemizde veri tabanı sorumlusuyum. Toplumsal anlamda sağlıklı gıda ve beslenme anlayışının yerleştirilmesinde kullanılacak en önemli araçlardan birisi gıda paketlerinde yer alan ürün etiketleridir. Gıda etiketlerinin etkili bir beslenme aracı olarak kullanılabilmesi için tüketicilerin bilgiyi kullanma konusunda bilinçlendirilmeli ve etiketlerin daha iyi anlaşılması gerekmektedir.
Ben Mehmet Ali Yıldız, Fatih Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri Alanı 9. sınıf öğrencisiyim. Projemizde yazılım geliştirme sorumlusuyum. Sağlıklı bir beslenme planının etiket okuma bilincini kazandırılması ve bireylere etiketlerin sağlıklı beslenme için yönlendirici olabileceğini gösterilmesinde, özellikle risk grubundaki ve gelişim sürecindeki bireyler başta olmak üzere tüm bireylere yönelik bu projedeki mobil uygulamanın tasarlanması ve kullanıma sunulması önem taşıyacak.
Projemizde dünyanın en büyük teknoloji yarışmasında hayallerimizi gerçekleştirmeye hazırız.
Modern ve güçlü bir Türkiye için biz de varız.
Biz de varız.